Bu yaptığın hiç doğru değil Şahika. Bu kızın ne işi var bu evde?
Ne yapsaydım Fatih dayı? Ne yapsaydım? Kız ailesiyle kavga etmiş, kalacak yeri yok. Hem gelmek için de çok ısrar etti. Gelme diyemedim. Hem sizin akrabanız. Eğer sokakta kalmasına gönlünüz razı oluyorsa tamam. Ben gideyim söyleyeyim. Gideyim o zaman kıza. Baba lütfen.
Çıksanıza mutfaktan. Misafir içeride yalnız kaldı.
Tamam. Hadi sofraya oturalım, yemek soğumasın.
Ben salatayı alıp geliyorum.
Efendim?
A- Alo Selim Bey. Ben Şahika.
Evet Şahika, bir şey mi oldu?
Ee, Duygu bizim evde misafir de merak etmeyin diye onu haber vermek istemiştim.
Anlamadım.
Canı biraz sıkkın görünüyordu da yalnız bırakmak istemedim.
Tamam Şahika. Haber verdiğin için teşekkürler.
Bir şey değil ya.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun kızım. Biraz daha vereyim sana.
Ay yok. Gerçekten çok doydum.
Olur mu canım, o kadarcıkla doyulur mu?
Meyve suyu alır mısın kızım?
Yok teşekkürler, sağ olun.
Neriman, yemekten sonra hemen hazırlan da Zehra'lara gidelim. Vallahi şimdi onun iki ayağı bir pabuca girmiştir. Komşunun kızını istemeye gelecekler de onu söylüyorum.
Ben de kalkayım o zaman.
Yok canım, sen otur yavrum. Biz öyle iki saatliğine gidip geliriz.
Hem ben evdeyim canım. Oturur böyle baş başa kız kıza film izleriz işte. Ay hayatta bırakmam seni.
Bence de. Bu saatten sonra gitme kızım. Ailene haber ver. Eğer onlar için de uygunsa.
Baktım.
Kim acaba?
İyi akşamlar.
Duygucuğum, hadi gidiyoruz.
Baba gelmiyorum ben.
Duygu, sen neden buraya geldin? Burada kalmanı istemiyorum. Hadi canım.
Baba, ısrar etme lütfen. Ben bir süre eve gelmek istemiyorum.
İyi ama neden? Seni bu kadar üzecek ne oldu? Hadi üzme beni. Yolda giderken her şeyi konuşuruz.
Baba lütfen ısrar etme.
Duygu burada kalmak istiyorsa bizce sorun yok. Tanrı misafiri. Emanet bize. Gözün arkada kalmasın.
Peki. Nasıl istersen.
Selim Bey. Selim Bey. Bir dakika. Ay. Ya Selim Bey. Duygu Hanım'ı ben ikna ettim buraya gelmesi için. Yani çok kötü görünüyordu. Onu o halde yalnız bırakmak istemedim. Ee, sanırım size anlatamadığı bazı sorunlar yaşıyor evde. Galiba Pelin Hanım'la biraz tartışmışlar. Ama siz hiç merak etmeyin. Biraz aklı toparlansın, keyfi yerine gelsin, o zaten dönecektir eve. Ben Duygu Hanım'la çok yakından ilgileniyorum.
Çok teşekkür ederim Şahika. Sana sürekli borçlanıyorum.
Rica ederim. Elbet bir gün ödersin.